Arkadaşlar merhabalar. Ben İbrahim Öztekin. Şu anda İstanbul'dan sizinle bu videoyu paylaşıyorum. Şimdi Acun Ilıcalı neredeyse hayatında diyebiliriz ilk defa beyaz gömlek giymiş gördüğünüz gibi. Bir doğum günü partisinde ilk defa beyaz gömlek giymiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Acun Ilıcalı bizi gerçekten şoke etti. Yani size diyebilirim ki hayatımda ilk defa beyaz gömlek giydiğini gördüm. Yani siyah mı? Şimdi ben size şunu sorayım arkadaşlar. Sizce Acun'a siyah mı yakışıyor yoksa beyaz mı yakışıyor? Şöyle baktığımda açıkçası bana soracak olursanız ben derim ki siyah daha çok yakışıyor. Yani beyaz biraz daha olgun gösteriyor artık. Beyaz da güzel ama siyah onun biraz daha genç gibi gösteriyor gibime geliyor. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Bir doğum günü partisinde doğum günü olan hanımefendi de hemen karşısında zaten gördüğünüz gibi beyaz gömlek giyerek doğum günü partisine katıldı. Bu konuda sizden yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Bakalım siz bu konuda ne düşüneceksiniz? Acun Ilıcalı neden beyaz giymiş? Arkadaşlar yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın lütfen. Beğeni atmayı da unutmayın arkadaşlar. Sizden ricamızdır ya insanlık namına. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.